Şimdi arkadaşlar Fiat Linea pazarıyla birlikteyiz, tamam mı? Ee, öncelikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir de bu videoyu da beğendiyseniz beğenin, yorum yapın. Bunlar çok önemli kanalın gelişimi açısından. Bakın geldim oruç oruç video çekiyorum. Hava sıcak. Linea fiyatlarıyla birlikteyiz beyler. Linea çek. Linea, sadece Linea çekeceğim bu videoda. Şimdi videoya başlıyoruz. Linea pazarı. Fiat Linea pazarı. Bu araba bir üç Multijet dizel motor, doksan beşlik motor var üzerinde, pop paketmiş. Ee, ne diyor? Bir parça boya var, değişensiz, yüz doksan yedi bin kilometrede iki bin on dört model Linea arkadaşlar. Ee, şöyle arabanın sağsını solsunu bir çekelim.
Çek çek abi.
<coughs> Bakalım Linea. Makyajlı kasa zaten bu. Makyajlı kasa Linea. Ee, içine de bakayım ben şunun. İçi de bu şekilde beyler Linea'nın. Fiat Linea pazarıyla birlikteyiz şimdi. Şimdi içine bir bakayım ben. Evet. yüz doksan altı bin altı yüz yirmi dört kilometrede araba. Ee, şöyle bir parça boyası var. Numara burada yazıyor. iki bin on dört model Fiat Linea bir üç Multijet Pop paket. Fiyat neydi patron?
dört yüz doksan.
dört yüz doksan bin lira diyor arkadaşlar bu arabaya. Fiat Linea'ya. Pop paket, makyajlı kasa, iki bin on dört model bir üç Multijet. Dünyada üretilmiş en iyi dizel motor var içinde. Bak fiyatına bir şey demiyorum. Yani siz fiyatına göre siz şey yaparsınız. bir üç Multijet motor fiyatına göre üretilmiş en iyi motordur arkadaşlar. Diz, ya fiyatına göre diyorum. bir üç Multijet dizel motor dünyada üretilmiş en sağlam dizel motordur. Şu araba arkadaşlar işte dört yüz doksan bin lira diyor buna. Numarasını da çektim sizin için. Şurada abiden bir tane daha Linea var arkadaşlar. Ee, bunu da bir düşürttürelim bakalım. Linea. Linea C segmenti mi B segmenti mi size sorayım. Punto B segmenti. Punto'nun sedanına Linea derler. Hatchback'ine Punto derler. Punto Euro N C A P'ten beş yıldızlıdır. Linea N C A P'e girmemiştir. Linea'ya da beş yıldızlı diyebilir miyiz o yüzden? Ee, şimdi iki bin dokuz model demiş abi. Ee, Linea bir üç Multijet aktif paket demiş abi. Ne demiş? Taksi çıkması değildir. Bütün bakımları yapıldı. Muayene iki bin yedi. Son ne diyorsun abi sen buna?
Olsun üç yüz on beş.
Beşler yok abi.
O zaman üç yüz on.
üç yüz on mu diyoruz abi? Tamam bak üç yüz on diyor abi, fiyatını da fena söylemedi. Var mı abi sıkıntısı falan?
Yok, arabanın hiçbir sıkıntısı yok.
Kilometre üç yüz dokuz binde mi abi?
Hepsini yaptırdım arabanın.
Hepsi. Kaç yıldır sende abi bu? Kaç yıldır sende?
Ben bir dosttan aldım, bir arkadaştan aldım.
Dosttan aldın sen, bir arkadaştan aldın.
Yükselteceğim arabamı.
Arabayı bir senedir de sen biniyorsun abi. Bir sıkıntısı yok diyor abi. üç yüz on bin liraya da bırakırım diyor arkadaşlar. Zaten ailenin kullandığı bu arabayı belli. Hani ee, şöyle içim içi de kötü değil, fena değil. Yani kötü değil, iyi yani, içinde içinde bir şey yok. Temiz araba. İçini içini göstereyim ben size şöyle. Ee, yokuş kalkış desteği var bunda.
Baskı balta, şanzıman hepsini hepsini yaptırdım.
Baskı balatayı falan değiştirmiş abi. Boyasında da şöyle çok şey yok. Abi üç yüz on diyor bu arabaya. Bence düzler gider abi ciddi alıcıya bu arabayı diye düşünüyorum. Şöyle içine de bir bakayım ben. Evet. Fiat Linea arkadaşlar, işte üç yüz on bin kilometrede burada yazıyor. Ee, bakın kliması falan çalışıyormuş. Ee, gerek yok abi, çalıştırmayacağım.
Tamam.
Evet. Ön iki cam otomatik. Yani bu fiyata alabileceğiniz Linea işte arkadaşlar. üç yüz bin liraya ben bence verir bu abi. Kaçmaz, kaçmaz dedim yani, alınır. Bu fiyata bu araba alınır. Fiat Linea pazarıyla birlikteyiz. <coughs> Gördünüz mü? Araba bu işte abinin. Numarasının Uğur Gökçe abi.
Tamam abi.
Uğur Gökçe. Fiat Linea pazarı yayınlanacak hafta içi.
Ne zaman, öbür hafta mı?
He?
Ne zaman?
Hafta içi yayınlanır. Fiat Linea'larla birlikte yayınlarım abi ben bunu. Abi şura otuz beş seksen değil mi sonu?
Evet, otuz beş seksen.
Numarası içinde abinin, bu Linea'yı almak isteyen varsa da otuz beş seksen arkadaşlar numara.
Alo.
Şöyle tekrardan çekeyim. Şimdi şurada bir tane daha Linea var arkadaşlar. Kim ne bilmiyorum. Abi Linea sende mi? Kaç diyorsun? Kim bakıyor ya? Kaç diyorsun usta? üç yüz doksan çekebiliriz değil mi? Geçen hafta da mı çekmiştim? Bu hafta
Yeni geldi abi.
Yeni mi geldi bu? Değişen yok demiş. Dört parça boyalı, full bakımlı demiş. Bu da bir üç Multijet Linea arkadaşlar. Evet, şöyle içine bir bakalım Linea'nın. Evet, bu da bu şekilde beyler. İçim içi fena değil. Hmm.
Kilometre kaçta? Yaz geldi, yaz geldi. Şöyle iki yüz elli bir bin üç yüz doksan iki kilometrede. Android CarPlay var arkadaşlar. beş ileri şanzıman doksanlık motor var. Dizel motor. Buna da üç yüz doksan bin lira fiyat çekiyor sahibi. Şöyle direksiyonunda falan şey var. Evet, Fiat Linea arkadaşlar. Bu arabaya da üç yüz doksan bin lira fiyat çekiyor sahibi. Arkasına falan da bakalım şöyle. Şeyi falan var mı? Yırtığı, pırtığı, söküğü, yanı. Şöyle göstereyim ben size, bakın içinde şu şekilde göstereyim de sonra da şey olmasın yani, abi orayı çektin burayı çekmedin mevzuları olmasın. Bu arabaya da üç yüz doksan bin lira diyor. Hmm. Şu Linea fiyatlarını çekiyoruz işte. Piyasayı öğreniyoruz biz. Linea piyasası üç yüz dört yüz bin lira arası dolanıp duruyor Ankara otopazarında. Linea fiyatları. Şöyle arkadaşlar. Şurada Linea var bir tane daha arkadaşlar. Bak bu da bir üç Multijet Linea iki bin on üç model. İki parça. Bu sizden patron. Çekelim mi? üç yüz mü son? Kaç? üç yüz on. He, fiyatı da uygun ama bak pazarlık etmese bile. Taksi çıkması falan patron bu. Değil değil mi? Bak fiyatı uygun arkadaşlar bu arabanın şimdi. üç yüz on beş diyor, üç yüz on da. Siz üç yüzü arayın da bir kavga edin bakalım ne diyecek. Değil mi? Zor mor işte, zoru başarır bizim aboneler. üç yüz on. üç yüz on bin lira arkadaşlar diyor. Ne diyor? İki parça, de, iki değişen kaput, sol ön çamurluk. Tamam, bel altı boya, tramer iki bin üç yüz lira. iki bin on üç model bir üç Multijet Linea. iki bin on üç bir de la. Modeli de yüksek.
Kilometre yüksek.
üç yüz kırk bin lirada. Ben milyon kilometre devirmiş Multijet gördüm. Hiç şeysiz hem de. Milyon kilometre devirmiş, anahtar değmeden motoruna Multijet gördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim içinim içinde size. Ee, klima mlima var bu arabada. Yani alınır mı alınır, fena değil. Hatta uygun bile yani fiyatı şu an. Şu arabanın şöyle içinde göstereyim. Boyada da bir şey yok. Oraya da yazmış zaten parasına göre araba. Yani Linea bu şeyde, bu segmentte alabileceğiniz en iyi arabalardan bir tanesi derim. iki bin on üç model bir de bu. Hmm, şöyle bir daha göstereyim. Numarayı çektik mi? Numarayı çektik. Bakın numarayı da çekeyim ben size.
Tamam. Bakın şurada bir Linea daha var arkadaşlar. Gidiyorum abi, elinin arkasına bağlamış gidiyor. Şöyle bakalım şu Linea'ya. Bu da iki bin on üç model bir üç Multijet daha. Hep Multijetler denk geldi bugün bize. Hatasız, boyasız, değişensiz iki yüz on bin kilometrede Fiat Linea demiş. Hata, boya, değişen hiçbir şey yok demiş arabaya. Ee, iki bin on üç model Fiat Linea'ya ne diyor biliyor musunuz beyler? dört yüz elli bin lira fiyat çekiyor bu arabaya. Şöyle numarasını da çekeyim ben size. Evet. Aha, araba bu. Fiat Linea. iki bin on üç model Multijet. İçine bakalım. Eksper raporu falan da var. iki yüz on bir bin yedi yüz elli kilometrede arkadaşlar. Aha. Şöyle göstereyim. İçi de bu şekilde. Fena değil yani. Alınır mı alınır. Ama fiyat olarak bir şey demiyorum ben. Arabayı alınır da kaporta, motor, şey, kaportası falan düzgün. Fiyatına bir şey demiyorum. Siz arayın, konuşun kendisiyle işte. Ben sadece çekiyorum. Sen de mi usta bu? Şimdi bir tane daha Linea var arkadaşlar. Burada çekiyorum.
Tabii tabii çekebilirsin.
bir dört benzinli mi? Livia bu da bir üç Multijet. iki yüz doksan beş bin kilometrede arkadaşlar. Ee, iki bin on dört model. Hmm. Güzel. iki yüz doksan beş bin. Bak önce numaradan ben bir başlayayım size bu arabaya. Şimdi abiye soralım ne var ne yok ustam bu arabanın.
Efendim abi.
Boya değişen falan nedir?
Değişenimiz yok abi.
Tamam.
Fiyatımız üç yüz kırk yedi.
Tamam.
Tavan hariç boyalı abi aracımız.
Tavan hariç. Taksi çıkması mı? Değil.
Hayır abi. Tavan zaten orijinal kendi gri rengi.
Tamam.
Yani kompleks raporlu aracımızın raporu var.
Hı hı. Anladım. Anladım. Ya sorayım da Linea'larda taksi çıkması çok var biliyor musun?
Tabii tabii tabii.
Bizim aboneler sorar onu.
Evet abi.
Şimdi bakalım. Üstü şey pis. Araba yıkanacak. Yağmurda kalmış.
Açayım kapıları. Aslında sabah e, niyetliyiz işin doğrusu. Sabah o şeyle
Hengameyle yıkayamadım. Bak iki bin on dört model. Şimdi bir de iyi bir de fiyat derse o zaman bu araba iyi oluyor fiyatı. Evet şöyle bakalım.
ya bakımlarını yeni abi.
dört cam otomatik. Yağ bakımları yeni diyor. Kilometre bu şekilde. Şöyle double tape koymuş arkadaş buraya. Klima çalışıyor mu?
Abi klimanın şeye bakılacak.
Gaza mı? Tesisata mı bakılacak?
Tesisata bakılacak abi.
Tamam. Ee, bunun kliması zaten tamiri.
Kompresörü arızalı doğru. Şimdi hatırladım.
Tamam, kompresör abi.
Kompresör arızalı.
Bunun klimasının masrafı çok olmuyor. Çünkü bol var piyasada parçası.
Aha. Aynen öyle abi.
Şimdi desen ki işte Mazda altının klimasıyla bunun klimasını yaptırmak aynı şey değil işte. Onu söylüyorum.
Tabii ki değil abi. Aynen.
Bu peynir ekmek gibi parçası var ya her yerde. Yeni nesil Tofaş ya.
Ya zaten onun masrafını da düşerim abi.
Bak usta ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Zaten kişiye onda yardımcı olurum yani.
üç yüz üç yüz elli bin lira arasına alınabilecek Türkiye'de tek araba var. Linea.
Doğru abi doğru. Yakıt yönünden ideal yani.
Linea. Şimdi abi buna ne diyor son, onu soralım. Son ne diyorsun usta buna? Klimayı adam yaptıracak.
Abi üç yüz otuza hayırlı olsun diyor.
üç yüz otuza mı diyorsun? Son üç yüz otuz diyor arkadaşlar şeyi.
Fiyat üç yüz kırk yedi on yedi lira.
üç yüz kırk yedi lira, on yedi lira düştü. Şöyle numarasını çekeyim ben tekrardan size. Buna da üç yüz otuz bin lira diyor son olarak.
Ön iki amortisörü, amortisörün biri patlak, ikisini birden değiştirdim zebroklarıyla beraber.
Amortisörleri değiştirdin.
Bagajda duruyor bütün malzemesi söktürdükleri.
Tamam.
Arabam bakımlı yani. Arabam Ee, on ikinci ayın yirmi dokuzu sene sonuna.
Muayene ne zaman usta? Eyvallah. Eyvallah.